Selam dostlar, beklenen habere hepiniz hoş geldiniz. Tüm altın çeşitlerinde fiyat azalışı yaşandığını görüyoruz. Gram altın, çeyrek altın, yarım altın, tam altın, Cumhuriyet altını, ata altın ve ons altın fiyatlarında fiyat azalışı yaşandı. Sizce daha çok düşecek mi yoksa bir anda çıkacak mı? Değerli görüşlerinizi yorum kısmında bekliyoruz. Haberimizin detayına geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bize destek olmayı unutmayınız. Altın yatırımı yapacak olan bazı vatandaşlar geçmiş yıllardaki altın fiyatlarını arşiv kayıtlarından araştırıp yatırım yapacağı aracı ona göre belirleyebiliyor. Türkiye'de olduğu gibi dünyada da yatırım aracı olarak görülen altın son günlerde çok fazla değişkenlik gösteriyor. Daha önceden de bahsettiğimiz gibi bizim amacımız sizlere yatırım tavsiyesi vermek değil, günlük altın fiyatlarını en doğru ve en hızlı şekilde sizlere sunmaktır. Altında alış satış fiyatları anlık olarak çok fazla değişkenlik gösteriyor. Şimdi gelin hep beraber altın fiyatlarına bakalım. Gram altın bin altı yüz yetmiş altı T L'den alış işlemi gerçekleşirken bin altı yüz yetmiş altı T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Çeyrek altın iki bin yedi yüz altmış üç T L'den alış işlemi gerçekleşirken iki bin sekiz yüz bir T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Yarım altın beş bin beş yüz kırk üç T L'den alış işlemi gerçekleşirken beş bin altı yüz iki T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Tam altın on bir bin elli iki T L'den alış işlemi gerçekleşirken on bir bin yüz elli dokuz T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Cumhuriyet altını on bir bin üç yüz otuz T L'den alış işlemi gerçekleşirken on bir bin beş yüz bir T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Ata altın on bir bin üç yüz kırk altı T L'den alış işlemi gerçekleşirken on bir bin dört yüz kırk dokuz T L'den satışa sunulduğu görülüyor. on dört ayar bilezik bin yüz yirmi üç T L'den satış işlemi görürken on sekiz ayar bilezik bin iki yüz kırk yedi T L'den, yirmi iki ayar bilezik ise bin altı yüz otuz dokuz T L'den satışa sunulduğu görülüyor. Ons ise bin dokuz yüz otuz dolardan işlem görmektedir. Değerli takipçilerimiz, videolarımıza bahsetmiş olduğumuz altın fiyatları serbest piyasa fiyatları olup kuyumcularda fiyatlar değişiklik göstermektedir. Siz altın fiyatları hakkında ne düşünüyorsunuz dostlar? Fikirlerinizi bizlerle paylaşmanızı rica ederiz. Bizleri takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın.